Hayatavarım. Geç kalma endişesiyle başucumdaki telefona uzandım. Neyse ki olağan dışı bir durum yoktu. Telefonum görevini yapıyor, hem alarm çalarak hem de sessiz saati hatırlatarak beni uyandırmaya çalışıyordu. Önceleri bu işi çalar saatler yapardı. Artık onların pabucu dama atıldı. Hemen her işimizi elektronik cihazlarla yapar olduk. Yoğun bir gün beni bekliyordu. Kahvaltımı yapıp vakit geçirmeden çıkmalıydım. Yeni okulumda ilk günüm olacaktı. Kıyafet seçimi benim için oldukça önemlidir. Temiz ve bakımlı olmayı, uyumlu giyinmeyi her zaman önemsemişimdir. Kıyafetlerimi seçerken elektronik cihazımda bulunan renk tanımı uygulamasını kullandım. Ardından farklı bir uygulama yardımıyla bineceğim otobüsün durağa kaç dakika sonra geleceğini öğrendim. Kıyafetlerimi seçerken elektronik cihazımda bulunan renk tanıma uygulamasını kullandım. Ardından farklı bir uygulama yardımıyla bineceğim otobüsün durağa kaç dakika sonra geleceğini öğrendim. Otobüsün gelme saati yaklaşıyordu. Hemen evden çıkmalıydım. Asansöre binerek üzerinde bir alfabesiyle zemin katı gösteren düğmeye bastım. Zemin kata geldiğimde sessiz sistem beni uyardı. Kapının açılma sesiyle asansörden indim. Durağa geldiğimde fazla beklemem gerekmedi. Hemen otobüse bindim. Önceleri hangi durağa geldiğimizi başkalarına sorardık. Şimdi otobüs içerisindeki sesli sistem bu işi yapıyor. Biz de ineceğimiz yeri kolayca belirleyebiliyoruz. Okuluma gidebilmek için uzun bir otobüs yolculuğu yapmam gerekiyordu. Ben de bu zamanı kitap dinleyerek değerlendirdim. Yolculuk sırasında e-kitap ya da sesli kitap dinlemeyi çok seviyorum. Yeni okuluma daha önce gitmemiştim. Bu yüzden adresini navigasyon için kullandığım uygulamaya yazarak yürümeye başladım. Bu sayede okulumu kolayca bulabildim. Derslerde elektronik cihazımda bulunan bir uygulama yardımıyla bir notlar tuttum. Böylece öğretmenlerimin anlattıklarını hatırlamam kolaylaşacaktı. Bir ATM cihazı önünden geçerken tuşların çıkarttığı sesleri duydum. Yetişkin görme engelliler para çekme işlemini konuşan ATM'ler yardımıyla yapabiliyorlar. Ben banknotları telefonumda yüklü bir uygulama ile tanıyorum. Eve geldiğimde yapmam gereken ödevler beni bekliyordu. Hemen bilgisayarımı açtım. Bilgisayarım ekrana gelen her şeyi bana seslendiriyor. Ayrıca dilersen bilgisayarımla uyumlu çalışan bir el yazı cihazıyla da metinleri kontrol edebiliyorum. Dinlemek tabii ki zevkli. Ancak kitaplara dokunarak okumak daha da zevkli oluyor. Her fırsatta kitap okuyorum. Ne güzel gelişmeler bunlar dediğinizi duyuyorum. Evet, hepsi o kadar değil. Görme engelliler için çok daha fazla ürün var. Yardımcı cihazlar ile bizlerin yaşantısı çok daha kolaylaşıyor. Başkalarına olan ihtiyacımızı en aza indiriyor. Kuşlar gibi uçamadığımız için uçağa biniyoruz. Kartallar gibi keskin gözlere sahip olamadığımız için dürbün kullanıyoruz. Bizler de görerek yapamadığımız işleri yardımcı cihazlarla ve uygulamalarla yapıyoruz. Görme engelleri için yaşamı kolaylaştıracak çok fazla ürün var. Konuşan bilgisayarlar, konuşan saatler, konuşan televizyonlar, konuşan tartılar, konuşan fırınlar ve çok daha fazlası. Bu cihazların kullanımı bir lüks değil, bizim için gerekliliktir. İbrahim Elibal